Spinoza'nın tözü şeydi, belirlenimsizdi. Onu mantığını biraz söyleyeyim. Spinoza belirlenimi olumsuzlama olarak gördüğü için ve de Tanrı'nın herhangi bir olumsuzlama kapsayamayacağını ya da bir sınırlama altında olamayacağını düşündüğü için ve töz Tanrı olduğu için tözün belirlenimi olmadığını kabul etmek zorunda. Öyle yapıyor. Töz belirlenimsizdir, salt kendisidir, hiçbir olumsuzlama kapsamaz. Arı olumluluktur, en olgusal bir şeydir ya da tam olgusallıktır. Hep bunlar olumlu terimler. Ve çünkü eğer belirlenim kapsayacak olsa o zaman sonlu ve sınırlı olacak. Hegel, Tanrı'ya yüklenen olumsuzluk konusunda şeyden söz ediyor. Tanrı'nın gücü vardır, yaratır, üretir, her neyse. Bütün bunlar olumsuzlamadır diyor. Hegel bu şeyde varlık bölümünde diyor.
Ben bunu anlayamıyorum. Bunlara olumsuzlama demesini.
Neden? Neden ama? Şöyle, tamam, yani ben de anlayamadım ilk anda.
Anlamıyorum.
Yaratış neden olumsuzlama kapsar?
Yaratılan karşısında durur çünkü.
Evet.
Yaratılan karşısında
Yaratılan karşısında durur.
Onu kendinden dışlar. <clears throat> O nedenle. Kendinden ayırır ve olumsuzlar.
Tanrı olmamasını gösterir yani.
O nedenle.
Sınırlandığı zaman da Tanrı sonsuzluk karakterini yitirir diye düşünüyorlar.
Aslında çok doğru yani. Yani doğru bir şey.
bu olumsuzlamaya bir örnek midir yani?
Evet, yani bir şey yarattığı zaman Tanrı ikinci bir başkasını koyduğu zaman, kendisinden ayrı bir şey koyduğu zaman onun tarafından sınırlanacak. Bu onların sonlamaları.
Tamam, sınırlansın ama olumsuzlamayla ne ilgisi var?
Sınırlama, olumsuzlama ya.
Şimdi onu deneyelim.
Öyle öyle öyle.
Burası en önemli nokta ve
Yaratış neden olumsuzlama kapsar sorusuna cevap.
Öyledir muhakkak da ben anlayamıyorum.
şimdi bir kere daha deneyelim.
Niye olumsuzlama? Yaratılan niye olumsuzlama?
<clears throat> Parmenides'i düşünelim.
Kanuni anlıyorum.
Parmenides varlık vardır diyor. Yalnızca varlık vardır. Ve bir ya da ondan önce Xenophon aynı ekoldeler. Xenophon daha önce geliyor. O bir ya da Tanrı diyor. Bir. Birin varlığını <clears throat> düşünmek için birin, bu yalın bir düşünce, birin varlığını düşünmek için başka her şeyi dış soyutlamak gerekir. Eğer bir varsa başka hiçbir şey yoktur.
Türlülüğü nasıl açıklıyor?
Yok, yok, türlülük yanılsama.
Parmenides ve Spinoza. Yani türlülük diye bir şey yok mu diyor.
Spinoza
Birliği tümlük olarak anladığı zaman sorun yok zaten.
o zaman diyalektikçi olması, diyalektik düşünmesi, yani olumsuzlamayı da kabul etmesi gerekir. Ama Spinoza türlülüğü reddetmek zorunda.
Türlülük mü diyor? Tümlük an...
Türlülük.
Türlülük.
Evet.
Ha, sorry.
Türlülük değil mi? Ben de.
Ben yanlış duymuşum.
Türlülük.
Evet. Şimdi bu birin sınırsız olması, olumsuzlama içermemesi, bu mantık çok önemli ve Onu yapabiliriz aslında. Hepimiz yapabiliriz. Yani her insan yapabilir. Bir dendiği zaman ya da Parmenides'in varlığını düşündüğümüz zaman yalnızca varlık vardır diye de onu iyice açığa koyduğu zaman başka hiçbir şeyin varlığını düşünemeyeceğiz. Yani şimdi belki yalnızca varlığın olduğunu ve yokluğun olmadığını düşünmek o kadar zor değil ama birin varlığı var olanın yalnızca bir olması demek. Başka soyut şey, daha somut şeyler düşünmeyelim, tasarımsal şeyler düşünmeyelim. Ama bir var ve başka bir şey yok.
Bir varmış bir yokmuş.
O çok işte, yani orada şey başlıyor, karşıtlık belirlenim başlıyor. Bir varmış diyeceğiz. Yok yokmuş diyeceğiz. Onu de
Bir
bir varmış, yok yokmuş.
yok yokmuş.
Evet. Yalnızca bir varmış.
Şimdi mahcup olmasın.
Yok yokmuş. Parmenides bunu diyor.